Hız kesmeden devam ediyoruz. Hukuk sistemine gelin birlikte bakalım. Peki hocam, ilk Türk İslam hukuk sisteminin oluşmasında neler etkili? Bir, İslam'ın getirdiği esaslar. Ki onları biz şer'i hukuk diyeceğiz. Ee, tabii daha çok Osmanlı diyeceğiz şer'i hukuk ama burada da şer'i mahkemeler olduğu için buradan çağrışım yapılabilir. Oğuzların kabile gelenekleri, Köktürk, Uygur, Sasani ve Akun gelenekleri de yine etkili olmuştur. Mahkemelerde şer'i mahkeme ve örfi mahkeme olmak üzere iki mahkememiz var. Şer'i mahkemelerde evlenme, boşanma, hırsızlık, miras, savaş gibi önemli mahkemelerdir. Ticaret, mürtet, hani dinden çıkma, mürted olma derken hani dinden çıkma anlamında ki kavram mürtet olarak karşımıza gelecektir. Bir de zina var ki zaten hani buradan da şer'i hukukun bir barındırıldığı da çıkarılabilir. Peki davalara bakana kadı dedin arkadaşlar. Kadılar bu davaları, şer'i mahkemelerdeki davalara kadılar bakar. Kadıları atayan baş kadıya da Kadıül Kudat adı verilmiştir. Geriye kalan işte sosyal hayatla ilgili, yönetimle ilgili, maliye ve askerlik ve güvenlik ile ilgili davalara da emiri dat bakar arkadaşlar. Buradaki davalara emiri dat baktığını, şer'i mahkemelerdeki davalara kadıların baktığını unutmayalım. Ve askeri davalara kadı asker, kadı leşker gibi ünvan verilen ya da kaz asker diyeceğimiz e, davalara bakılacaktır diyelim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda toprak yönetiminde görüşmek üzere.